Evet sevgili YouTube takipçilerim, değerli abonelerim, uzun süreden sonra kameraların karşısına çıktık. Neredeyiz bugün? Balıkesir Gönen Bayramiç köyündeyiz. Köye 300 metre mesafede. Meraya cephe. Resmi yolumuz yok ama bakın yol böyle asfalt gibi. Hiçbir sorun yok. İki taraftan da yolu var. Yolu göster. Daha. Yerimiz ekili, buğday ekmişler şu anda. 2800 metre ama kullanım alanı toplam 5 dönüm kadar var. Köye de 300 metre mesafede. Bugün sabah çok sis vardı. Kasım ayının ortasındayız. Sabah çok sis vardı. Normalde burası da çok güzel bir Manyas Kuş Gölü manzarası vardı ama ben de o manzaraya dayanarak geldim ama maalesef sisten dolayı göremedik. Yerimiz bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz alan bu şekilde. Aşağı yukarı şu alan yok yerimizde ama meradan açılmış kullanılıyor. Yerimiz 5 dönüm ayarında bir yer ama tapuda 2800 metrekare. Balıkesir, Gönen, Bayramiç 0 ada 891 parsel. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Yer 10 numara bir yer. Manzara süper. Köyün dibinde bir yer. Tam böyle konteyner koymak için. Yani konteyner koymak derken insanlar hemen şunu anlıyor. Ben resmi koyamazsınız arkadaşlar buraya. Bakın buradan meraya cephe. Meranın içinden yol da gidiyor. Şuralarda açabilirsiniz. Biraz daha genişletebilirsiniz. Alanımız bu şekilde. Yer güzel bir yer arkadaşlar. Bakın. Manzara harika burada ama tabii keşke gösterebilseydim size manzarayı. Yani 10 numara bir yer arkadaşlar.
Toprak yapısı çok güzel. Böyle. Şu alanlar zaten etrafı çevrili, belirli. Bakın şuradan şeylerle çevrili. Buradan da o ağaçtan böyle devam ediyor. Alanımız dediğim gibi toplam 5 dönüm gösteriyor ama resmi kayıtlarda 2800 metrekare burası. Tekrar söylüyorum. Balıkesir, Gönen, Bayramiç 0 ada 891 parsel. Bakın. Manyas, Gönen arasındaki karayolun hemen üst tarafındayız. Karayola bir 5-600 metre mesafede. Kuş Cenneti'ne 2-3 kilometre mesafede çok güzel bir manzara vardı ama gösteremiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum öğleden sonra gelsek hava açar mıydı? Sis kalkar mıydı ama 10 numara bir yer arkadaşlar. Burayı kaçırmayın diyorum. Çanakkale, Gönen, Bayramiç, Gönen'e 10-12 kilometre mesafede. Güzel bir köy. Çerkez köyü. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak Taha Emlak izleyicileri. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Halim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkiye Yetkin. Taha.
Efendim?
Numaranı söyle bak.
Geliyor mu oraya sesim?
He?
Sesim geliyor mu?
Bağır biraz.
543 711 8604.
Tekrar söyle.
Gelmedi mi?
Tekrar söyle.
543 711 8604.
Burası nasıl bir yer Taha? Güzel mi?
Çok güzel. Dümdüz.
Bir haftadır arkadaşlar hava kapalıydı. Çekime bugün 4 kişi çıktık. Yer güzel. Ben de uzun zamandır çıkmıyordum. Bu yeri biliyordum daha önceden. Ben satmışım 5 yıl öncesi, 5-6 yıl öncesi. O yüzden geldim ama sis biraz işi bozdu arkadaşlar. Burayı kaçırmayın diyorum. Bizi Instagram Gönen Taha Emlak kanalından takip edebilirsiniz. Instagram Gönen Taha Emlak kanalına günlük 3-4 tane post atıyoruz. Bazı yerleri videoya koymadan, çünkü videoda YouTube'da çekimlerden sonra tekrar editlemek falan gerektiği için, uzun aldığı için, o yüzden bazen bu tür yerleri günlük satıyoruz. O yüzden Instagram kanalından takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bizi Taha Emlak YouTube kanalı, sahibinden.com ve diğer mecralardan takip edebilirsiniz. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Bakın hemen burada, burası köyün merası. Meraya cephe. İçine kadar yol gidiyor ama resmi değil. Köye de 300 metre mesafede. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.